Merhaba, benim adım Jale Gülnaz Gökbağ. Bugün sizlere şirketler için globalleşme yolunda en önemli olan e, dijital çözümler konusunda sizlere e, tüyolar vermek istiyorum. Öncelikle Türkiye hem ithalat hem ihracat adına çok önemli odak bir noktada. Aynı zamanda e, dinamik bir pazarı var ve çok ciddi fırsatlar barındırıyor. Yurt dışına açılmak isteyen firmalar için önemli fırsatlar sunuyor. En önemli tüyomuz pazar odaklı iş modelinin kurulması. Pazar odaklı iş modelinin içerisinde çeşitli dijital desteklerin ve altyapıların da beraberinde kurulması gerekmektedir. Her pazarın kendisine göre farklı değişik ihtiyaçları vardır. Bundan dolayı pazara dayalı iş modellerinin mutlaka düzgün kurgulanması ve onları destekleyecek dijital altyapılarının da beraberinde kurulması gerekmektedir. Tabii burada en önemli konulardan bir tanesi dijital A V M gibi kendi dükkanını bütün dünyaya açtığı web sitelerinin performanslarının yüksek olması, dünyanın her tarafında rahatlıkla açılabilir olması ve aynı zamanda arama motorlarında doğru şekilde çıkması önemlidir. Firmalar ne kadar köklü olurlarsa olsunlar, ürünleri ne kadar kaliteli olursa olsun, insanların algılayışı sosyal mecrada gördükleri gibi, web sitelerinde algıladıkları gibidir. Yani firma kendisini doğru tanımlayamadığı takdirde doğru bir pozisyonlamada yapamaz ve ulaşmak istediği pazara uygun olarak kendisini tanıtan, doğru tanıtan mecralara ve entegrasyonlara ihtiyaç duymaktadır. Her ülkenin kendine uygun dinamikleri vardır ve bu dinamiklere uygun bir şekilde hangi iletişim kanallarını kullanacakları, hangi ödeme kanallarını kullanacakları, bunların hepsinin önceden belirlenmesi ve altyapısının düzgün entegrasyonlarla kendi iş konularına bağlanması gerekmektedir. Bütün bunlara dikkat ettiğiniz takdirde ve doğru konumlandığınız takdirde sizi görenler sadece görüp geçmeyecekler, size müşteri olacaklar ve var olan müşterilerinizle ne kadar doğru bir limanda olduklarını düşünerek sizde kalmaya devam edecektir. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum.